Fatih Sultan Mehmed olarak da bilinen otuz Mehmed, özellikle bin dört yüz elli üçteki İstanbul fethindeki stratejileriyle tanınmış bir Osmanlı padişahıydı. Bu tarihi kuşatmada taktikleri, yaratıcılığını ve stratejik öngörüyü örnekliyor. Mehmed'in en meşhur seferi, o zamanlar kuşatma teknolojisi olarak yeni kabul edilen top kullanımıyla İstanbul'un surlarını sürekli bombardıman etmesiyle olan İstanbul Fethi idi. Topçu kullanımı devrim niteliğindeydi. elli beş günlük bir kuşatmanın sonunda İstanbul'un güçlü kara surlarını aşmayı başardı. altmış bin ila seksen bin asker ve altmış dokuz top ile Osmanlı güçleri Bizans savunucularından çok daha fazlaydı. Mehmed'in stratejisi İstanbul'u filosu ve kuşatma hatlarıyla her taraftan abluka altına alırken, surları kırmak veya teslim olmayı zorlamak için sürekli bombardımandı. Yenilikçi taktiklerinden biri, Boğaz'dan Haliç'e taşıyan yağlı ahşap rampanın kurulmasıydı. Şehre deniz erişimini engelleyen zinciri etkili bir şekilde atlatıyordu. Bu hareket, çevredeki sular üzerinde kontrol sağlama ve şehri teslim olmaya zorlama konusunda hayati bir rol oynadı. yirmi dokuz Mayıs'ta Mehmed, topçu, piyade ve deniz kuvvetlerinin yer aldığı koordineli bir saldırı başlattı. İlk direnişe rağmen komutanları Giustiniani'nin ölümcül şekilde yaralanması, şehrin savunucularının morali üzerinde büyük bir etki yaptı. Mehmed, bu karışıklığı yeni bir alay göndermek ve şehrin iç duvarlarını yıkmak için kullandı. İkinci Mehmed'in İstanbul'un fethindeki stratejileri, hem geleneksel kuşatma tekniklerindeki hem de yenilikçi yöntemlerdeki ustalığını gösterirken, askeri tarihte bir dönüm noktası oluşturdu ve Bizans İmparatorluğu'nun nihai çöküşüne yol açtı. E-Happypedia tarafından size sunuldu.